Brawl Stars'ta Brawl Stars oynuyoruz. Evet oynuyoruz. Oha çok kupam düşmüş. Görev yapıyorum. Edgar. Edgar gar gar gara gara gar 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 gara yapmış. Edgar bir var. Oo Meg. Bizim takımda. Trekler. Hadi dostum kazanabiliriz mi o maçı? Hadi benim önümden gitmelisin. Hayır ama. Hayır. Oğlum Meg ne kadar kötü oynuyorsun. Kötü oynuyorsun. Kötü. İyi mal. Moruk. Abi sen kötü oynuyorsun. Marco'ya bak.
Arkadaşlar merhaba, ben var.
Evet, Ali gelecek şimdi yanımıza.
O geldi benim yanıma. <laughs>
Hayır hayır yani şeyde takım var. Hadi gel. Girsem bırak.
Evet kanka, ben Funny Monster hesabındayım.
Ha. Ne yapayım?
Ne olsun?
Hayır. Bana.
Bana bana. <laughs>
Bana bana bana.
Balıkçılar öyle der. Sen balıkçı mısın? <laughs>
Evet. Ben Byron'um.
Evet, atayım mı?
Atayım mı? Atayım mı?
Atayım mı atmayayım mı? Atayım mı atmayayım mı? Attım.
Dur.
Herkes ultisini kullandı. Ondan sonra attım. Neden? Çünkü attım.
Sen Black Lord'a geç. Ben de tam maçımı bitireyim.
Kanka bunda arkadaş olarak. Çünkü bende burada bayağı görev var. Ve savaş topu oynamamız gerek.
Ve Bezar'ın ben savaş topunda görev var.
Aa, Max çıktı.
Oğlum Max'te ne var? Boktur Max.
Göster lan. <laughs> Göster kamera.
Ne?
Göster. Göster.
Dur abi.
Kamera nerede?
Niye gelmiyor lan?
Ya gitti ya.
Ha.
Ya gitti.
<laughs>
Neyse boş ver.
Dur. O tabii kamerayı. Oğlum Max'te ne var?
YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum.
Ablan da göreceğim. Bana Max çıktı bana. Max.
Next, next, next.
Max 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 Max.
Benjamin.
Bünyamin min min.
Oğlum niye dağıldı?
Da a a a.
Ne?
Ali Ali ne yapıyor?
Öldürüyorum.
Ha?
Ya yan virajı.
Yan viraja girirken.
<laughs>
<laughs> Yan viraja girirken. Ali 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 Ali. Dırın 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 dırın. Ali yeter. Yeter. <laughs> Ali. Dırın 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 dırın. Asiye anneanne yemediniz mi?
Aa, Po'yu öldürdüm. Bir Po'yu öldürdüm.
Po mu? O kim lan?
Bilmiyorum bak bu adam. El Primo.
Po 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 po.
Anne kitaba yüzlerini yıka.
20 saniye. 19 olmaz mı? Hayır lan direkt olmaz. 20 saniye.
En az 20.
Hadi hadi gel.
Dur bekle şu boku çay boku. <laughs>
Tony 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 Tony. Hadi. Puhu. Hadi hadi söyle. Oy.
Oy mu?
Oy. Ben Ronaldo'yum. Ahmet Kutu geldi.
Arkadaşlar açıyorum. Mac çıktı çıkmayacak oydu. Ne demiştim?
Ya. <laughs> Hayır hayır. Hadi hadi Aydın söyle.
L L L L L
Aydın söyle. L hepsi büyük. L G L
P V U
P V U
G G V
G G G
G G işte abi.
G G G G V.
V.
Arkadaşlar arkadaş gönderdi.
Yanında E de var. E de var.
Hayır. Hadi gel lan.
Hadi mi hadi mi?
Gel. Bak. Tarık.
Ana iki defa yüzlerini yıka.
Yeah, yeah, yeah. Max sen al.
Oh.
Ali, Ali. Uzaydayken ben. Uzayda konuşurken ben. Ali, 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 bana Ali.
Ya seni yerim.
Yarım, yarım.
Aa ben bunu mu seçmişim?
Aa ben bunu mu seçmişim? Aa, aa, aa.
Korktum. Korkmuştum, incinmiştim.
Ve o gün anam gelmişti.
<laughs>
Anam gelmişti ve dedim ki anana sor. Ben dedim ki anam sensin. O dedi ki anan yok. Sen üveysin. Dedim ki aaa. Kaçtım evden gittim.
Ben
Ay oğlum bak.
Aslında öyle bir şey yapsak komik olur ha. Aa, Morty peşindeler. Git patla.
Ya ya.
Pat oğlu pat.
Ya ya ya.
<laughs> At bana.
Ne?
Benim öküz gibi canım var.
Hayır. Dırın dırın dırın. <laughs> Kaleye sıyırdı.
Lan. Kanka benim %5 şarjım kaldı.
Ne yapayım?
Ben gidiyorum.
Ay gitmem bir 5 dakika olmuş. Dırın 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 dırın. Gel lan buraya.
En az 2 dakika. Ellerini yıka. At.
Aa, aa, aa.
At at.
Atamıyorum.
Ne bak.
Atamıyorum lan. İyi sanki atsanım bir bok gibi olacak buna.
Ne yapardım belki.
Belki ama.
Bana söyledim.
Oha oğlum ne yapacaksın? <laughs> Seni tövbe yarallah.
Öldürler. <laughs>
Ecin girdi evet. Genellikle video çekerken.
Ben bu şakada sinir oldum. Oğlum bitmiyor lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum sinirim bozuldu.
Ali yeter.
Ben bu sakızı var ya. Böyle istiyorum.
Sakız yaparım.
Ben bu sakızı yutacağım lan.
<laughs> Sakız yaparım.
Ama biraz. <laughs> Biraz daha sinirleneyim.
Hayır lan yutma. Hayır kardeşim yutma.
Ben biraz da çineyim.
Anne anne anne.
Nam nam nam.
Abi oynasana, çok kötü oynuyorsun.
%4 şarjım var. Allah Allah.
Sanki çok bir şey değiştireceğim.
Oraya attım.
Sanki %24 daha şarjı.
4 4
3.
4 aa ne?
Aa ne? Okuldan çıkarken hemen. Bitti. Bitti.
Arkadaşlar Allah'a emanet. Bacım. <laughs>
Bacımsınız arkadaşlar.
Kardeşim de olabilirsiniz.
Bilmiyorum. Üvey olduğumuz için de her şeye bütün kardeşlerim olabilir.
Ben gidiyorum.
Git lan kutuyum seninle.
Hepimiz kardeşiz aslında.
Değiliz. Evet, herkes hatalarından olduğu için.
Gel.
Aynen. Evet Ali gitti. Gitsin. Aa, çift hesaplaşma öküz gibi görevim var. Onu bir yapalım arkadaşlar. Ali gitti. Evet Ali kaçtı gitti. Ya kötü oynamasından kaçtı gitti arkadaşlar. Bunu o izlemesin. Çünkü izlemesin yani. Kötü oynadığını izlemesin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoya 100 like gelirse Ali'ye kışkırtma videosu yapacağım. Bu videoya 100 like gelirse Ali'ye 100 kışkırtma videosu yapacağım.
Hı?
Hiç yok.
Zehra. Zehra.
Aga be. Ali şarj taksana telefonu.
Hı?
Telefon şarj taksana.
Babam takar.
Her şeyi babasından bekliyor.
Ne?
Her şeyi babasından bekliyor.
Ne?
Nazlı. Nazlı. O oyunu oynayalım mı? O bir tane oyun vardı ya. Dur Nazlı, videodayım.
Metropol öyle. Hadi.
Hayır hayır, bu video vardı. Sen dedin ya o oyunu oynayalım.
Ne?
Aynen, Nazlı bir tane oyun demişti. Onu oynayalım, Zehra geldi.
Ha evet, 1 2 3.
Aynen. Dur videodayım. Durun ses sorun.
Ama yok ya. Ali Ali.
Tamam oldu.
Ali Ali.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.